Arkadaşlar ne olur bana abone olun. <clears throat> 50 abone olunca YouTube'da adı neydi, canlı yayın açacağız arkadaşlarla birlikte. Yani 50 abone, sadece 50 abone, başka bir şey istemiyorum. Bu arada ev değişikliği yaptık. Babaannemlerin yanındayım şu an. Babaannemler misafirliğe gitti. Ben dedim gitmeyeceğim, ben video çekeceğim. Neyse. Aynen mekayım babam. <laughs> Mekanik son. Tabii ki de var kral. Yani evde de olsak mekanik sonumuzu koymamız lazım. Be, korktunuz mu? Korkmayın benim.